Evet arkadaşlar, bu soruyla ilgili bir muamma var. Bazı arkadaşlar bu soruyu farklı uygulamaları çözdüklerinde cevabı A seçeneği olduğunu söylemekte. Hatta bu soruyu yayınladığım anda bazı arkadaşlar da Milli Eğitim'in cevap anahtarında bu sorunun A seçeneği olarak verildiğini söylemekte. Ben de onların ilettiği linki açarak gerçekten de Milli Eğitim bu soruya A seçeneği mi demiş merak ettim ve bu videoyu çekme kararı aldım. Şimdi linke bakacağım. Linki açıyorum. Bakınız burada birinci deneme sınavı var. E-sınav soru erişimi var. Hemen altta da yine birinci sınavın cevap anahtarı bulunmakta. Şimdi soruyu açalım. Sınavı açalım. Bu soru 23. soru olarak gözüküyor. Şimdi 23. soru olduğunu bir teyit edelim öncelikle. Bu 23. soru arkadaşlar. Şurada ekranın dışında kalmış ama bakayım. 23. soru arkadaşlar. Bakın bu soru. Şöyle gözüküyor. 23. soru oldu. Şimdi cevap anahtarına bakacağım. Bakınız cevap anahtarı. Birinci deneme sınavının 23. sorusuydu. Şimdi yine birinci sınavın cevap anahtarını açıyorum. Bu cevap anahtarı arkadaşlar. Şimdi 23. soruya bakalım. 23. soruya ne diyor? Cevap anahtarı B diyor. Açıkçası ben bu cevap anahtarını görmemiştim. Yorumlarda bu şekilde söylenince cevap anahtarı A diyor denince hemen merak edip açtım ve buradan baktım. Cevabımız B gözüküyor Milli Eğitim'de arkadaşlar. A gözükmüyor. Milli Eğitim'de de B. Ben çözdüğüm soruların her zaman arkasındayım arkadaşlar. Onu da belirteyim. Yani cevap anahtarı yanlış basılabilir, yanlış yazılabilir. Önemli olan soruyu anlayarak çözmektir. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.